Fenerbahçe, 2023-2024 sezonunun ilk Süper Lig maçında Gaziantep FK ile karşılaştı. Dakika 3 Dzeko takımını öne geçiren golü kaydetti. Orta sahada topu kapan Dzeko, kale önüne kadar getirdiği pozisyonda Tadic'i gördü. Tadic, tekrar boşnak forvete topu çıkardı ve Dzeko penaltı noktasından golü kaydetti. Dakika 18 Edin Dzeko maçtaki ikinci golünü kaydetti. Szymanski'nin harika ara pasında ceza sahasına giren Dzeko, karşı karşıya pozisyonda golü attı. Dakika 23 Gaziantep FK'de Maxim itirazları sonucu ikinci sarı karttan kırmızı kartla oyun dışı kaldı. Alexandru Maxim, kariyerinin ilk kırmızı kartını gördü. Dakika 45, hakem Abdülkadir Bitigen, elle oynama gerekçesiyle Fenerbahçe lehine penaltı verdi. VAR'dan gelen uyarı sonrası Bitigen pozisyonu izledi ve kararı iptal etti. Dakika 45+5 Arda Kızıldağ farkı 1'e indiren golü kaydetti. Gradel'in ortasında Arda arka direkte kafa vuruşunu yaptı. Altay'ın müdahalesi topu çıkarmaya yetmedi. Dakika 54 Fenerbahçe 53. dakikada VAR incelemesi sonrasında penaltı kazandı. Tadic penaltıda Batuhan Şen'i geçemedi. Dakika 68 Fenerbahçe'de Becao yerine Samet, Szymanski yerine Batshuayi oyuna dahil oldu. Dakika 90+7 Gaziantep FK son dakikada penaltı bekledi. Tadic'in eline çarpan topta yapılan kontrol sonrası penaltı kararı çıkmadı. 90 dakikalık mücadele sonucu 2-1 Fenerbahçe üstünlüğüyle sona erdi.